Devam ediyoruz arkadaşlar programımıza. Sevgili Buğra ile ilgili bunları biliyor musunuzlar? Lisede hocasının gözüne kim söylemiş bunları Buğra?
Gözüne kalem soktu. Ne o?
Ee, annen, annenin söyledikleri, evet.
Kim?
Li, annenin söyledikleri, annenden alınan bilgiler.
Ara, onu mu aramışlar?
E, annenin adı nedir?
Nurdan.
Nurdan.
Yanlışmıştır orada.
Hayır, şimdilik bak şimdi, gelen bilgilere bak. Lisede hocasının gözüne girmek için yatılı kalan çocuklara iftar e, vermek istiyorum demişsin, iftar yemeği. Abisiyle arasında on dört ay varmış. Abisi Buğra yeni doğduğunda sürekli bu ne diye e, bakıp elliyormuş. E, <laughs> bu yüzden annesi Buğra kendi kendine sağına soluna dönene kadar masanın üzerinde yatırmış.
Masanın üzerinde doğru.
Öyle mi?
Oo. Evet, evet. Yani evet, hatırlamıyorum ama öyleymiş.
Ama ama şu anda abinle aran çok iyi. Kuzey güney gibi değilsiniz yani, değil mi?
Yok, değiliz.
Evet, peki. Ortaokula giderken Arnold Schwarzenegger çocukluk kahramanıymış. Bir filmine gitmişler. Filmin yarısında çıkalım, ben hiç beğenmedim, izlemeyelim diye tutturmuş. Çünkü Arnold Schwarzenegger filmde hamile kalıyormuş. <laughs>
Ya e, evet ya Terminator iki filmiyle e, gitmiştik.
Evet, o filmde.
Yani e, çok e, sevmiştim tabii o zaman çocuk gözüyle işte.
Ama tabii en sevdiğin karakterin hamile kaldığını görünce kolay bir şey değil.
E, bir evet hüsrana uğramıştım.
Üniversitede okurken bulaşık yıkama sırası kendine geldiğinde tabakları çöpe atıp ben sıramı savdım dermiş. Bu yüzden annesi öğrenci evine sürekli tabak alıyormuş. Abi biz
Yok ama çözmüştük onu. Abimle beraber aynı okuldaydık. Biz zaten o nereye gittiyse ben onun arkasından gittim. Ee, aç, a, severim çok.
hayran mısındır abine? Ne güzel, harika.
Ee, plastik tabak bardak almaya aldık yani. E, e, kullanıp atıyordun işte.
Ee, kaç kişi kalıyordunuz bir evde üniversitedeyken?
Vallahi e, dört kişi kaldığımız da oldu.
Dört kişiymiş sen.
Tek kaldım ben.
Kim?
Ha, koloni halinde kalıyorduk yani.
Çok kalan var mı?
Dört kişi kira ödüyordu.
Böyle kaç kişi kalan var aynı evde? Kaç? Siz kaç kişi kalıyorsunuz?
on iki mi?
Beş kişi kalıyorsunuz aynı evde. Dört kişi.
Hadi canım.
On bir. Ha, gerekli rakamı aldım. Teşekkür ederim.
Oh.
On bir kişi artık orası ev olmaktan çıkmış adını. Biz de sekiz kişi kalıyorduk abi aynı evde. Ama kirayı ancak öyle denkleştirebiliyorsun.
Eskişehir. E tabii öyle oluyor değil mi?
Yani evi beğeniyorsun, çok güzel ev, kalmak da istiyorsun ama iki kişi, üç kişi halledemezsin yani onu. Ee, bir de benim de Eskişehir'de namımız yürümüştü ev arkadaşlarımızla. Kira zamanı geldiğinde başka eve taşınıyorduk. Ee, <laughs> yani ödemişliğimiz de yoktur yani kirayı.
Ya da ya da birkaç kişi daha alıyorduk. <laughs> Evet, dahil ediyorduk.
Tabii birkaç kişi daha alıp, paralılardan böyle alıp. Devam ediyorum. Ee, üniversitede okurken internetten film indirip vizyon filmlerini arkadaşlarına satıyormuşsun. Bayağı korsan.
Korsan film satıyor diye adını çıkaracak.
Bayağı korsan yani. Bir su alayım mı çocuklar? Bir şey içen var mı? Bir şey içiyor musunuz?
Aa, su işte.
Vereyim mi abi? Şu an istiyor musun?
Ne oldu? Bir şey mi çıkacak bunun altından?
Dünyanın, bak şimdi, dünyanın herhangi bir talk show'unu düşünün. Amerika'da David Letterman, Conan O'Brien, John Jay Leno falan düşünün. Almanya'da düşünün. Dünyanın herhangi bir talk show'unda izliyor musunuz? Bir şey içer misiniz diye konuklar, seyirciler. Su, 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 su! Açız! Su.
<laughs> Varsa bir ekmek arası değil mi?
Ya samimiyetin gözünü yiyeyim işte. Bu samimiyet bizi ayakta tutuyor. Gerçekten de bak ne güzel. Samimiyetin bu kısmı güzel. İstiyorsunuz, bu kısmı da güzel. Vermiyoruz. Bu kısım da güzel. Gerçekten susadınız mı çocuklar? Yarım saat, kırk beş dakika daha. Hadi gülüm, biraz dayanın canım benim. Belli de etmeyin. Şöyle ağızda birikenlerden. İçeriden. İçeriden diye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.